Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir gameplay videosuyla birlikteyiz. Dostlar biliyorum gameplay videosu çok istiyordunuz. Uzun zamandır söylüyorsunuz gameplay videoları daha sık gelsin diye. Bu ara atamadım. Gündem çok yoğun malum, işte oyunda olan farklı yeni gelen şeylerden dolayı, yani bir anda gelişen olaylardan dolayı bir türlü gameplay videosu atamadım ama sizler için yeni bir takım oluşturdum. Bununla gameplay videosu atacağız. Hem de yeni bir takımı, yeni oyuncuları görmeniz açısından da daha eğlenceli, zevkli olacaktır. Şöyle göstereyim takımı. Ronaldo, Neymar, Messi, Ronaldinho oynuyor. İki yeni transferimiz var. Zaten diğerlerini biliyorsunuz, uzatmayayım. Koeman ve Ronaldinho. Ronaldinho da Koeman da daha uyumunu bile tamamlamadı gördüğünüz gibi. 1v1'de de bir maç oynadım. Bundan önce size yine video çekiyordum. O maçı kazandık fakat rakibimiz çıktı. Onun için erken çıktı. 45. dakikada çıktı. Atmak istemedim o videoyu. Yeni video çekeceğim sizler için. Yedeklerimizi gösteririm. Sanchez, Boateng, Quaresma. Boateng'den yedekten çok memnunum. Vidal, Donnarumma, Braithwaite, Aubameyang da burada duruyor kadro dışında. Momentumu biraz daha azaltmak adına kadro değeri çünkü 33-34 milyonlara çıkıyor. Şimdi 1v1 şuradan hemen bir teknik direktörümüzü de ayarlayalım. Teknik direktör olarak da Klopp tercih ediyorum bu ara. Şöyle 4-2-1-3'ü bulmamız lazım. Tamamdır. Klopp'u bulduk. Bu arada hem niyetliyim hem de aynı zamanda 7'de okula falan gittim. Biraz yorgunum, halsizim, kusura bakmayın onun içinde. Klopp'u da aldığımıza göre nasıl 1v1'e çıktığımı da göstereyim sizlere. Bu video biraz ayrıntılı olsun istiyorum. Takımımda kadro dışında onları tutuyorum. Bakın Handanovic mesela üste bakıyormuş. Kaleci Donnarumma, diğer kalecimiz sağa bakıyormuş. Handanovic'in Şampiyonlar Ligi kartından memnunum bu arada. Maçta daha ayrıntılı görürsünüz. Burada da genelde formda olan oyuncuları tercih etmeye çalışıyorum. Messi, Neymar, Ronaldo üçlümüzün üçü de formda değil. Onun için yedekten Braithwaite, Aubameyang'ı sokmak zorunda kalacağız gibi duruyor. Gerçi Aubameyang da en alta bakıyormuş. Bakalım. Başka da yok sanırım, aynen. Böyle çıkalım. Ondan sonra yedeklerden alırız. Olmadı formu düşük oyuncuları. Şimdi maçımıza geçelim. Evet, rakibimiz geldi arkadaşlar. Ömer Çetin KY diye bizim de şu an rankımız World Class 2. Daha 4 maç oynadım dostlar. Sezon sıfırlandığından beri. Bir önceki maç Süper Şampiyon'da oynamıştım. Aslında o maçı da sizlere atmak istiyordum fakat rakibim çıktı dediğim gibi. Onun için atamadım. O maçı hükmen kazanmış olduk. Bakalım Ömer'le maçımız nasıl geçecek? Evet, sistemi ters bir sistem. Yani etkili bir sistem. Belli ki taktikleri falan inceleyen bir arkadaş. Oyunculuğunun da iyi olduğunu düşünüyorum buraya çıktığına göre. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım güzel bir maç izletiriz sizlere.
Evet, Ömer'in başlamasını bekliyoruz. 3 oyuncumuz da en alta bakıyor. LC Ronaldinho ve Koeman'ı merak edenler için de bence güzel bir video olacak.
Hazırlıklar tamam. Hakemin işaretiyle maç başladı.
Ronaldinho ile ve Koeman'la tekrar söylüyorum, bir maç oynadım. Geçen maç o da 45 dakika sürdü.
Diego Maradona. Ronald Koeman.
Çok fazla inceleyemedim. Evet, Messi şimdi Ronaldo'nun önüne bıraktı. Tehlikeli geldik. Ronaldinho'yu çıkarttım. Ronaldinho o dışarı vurdu.
Fırsattan yararlanamadı.
Belki Ronaldo ile gidebilirdim. Aslında benim amacım Ronaldinho'yu vermek değildi. Bu arada sistemimize de defansif alalım. Semih abi dedi. O da bizi tanıdı. Selam olsun buna da, ona da buradan.
Puyol. Frank de
Buna da dedim <laughs> yanlışlıkla, kusura bakma, ona da diyecektim. Videoyu eğer güzel bir maç çıkarsa atarız. Sen de izlemiş olursun. Şimdi topu aldık. Ronaldo ile tekrar etkili gelebiliriz.
Acaba orta yapacak mı?
Ronaldo dışarı çıkarttı. Ronaldinho sol ayağıyla, of.
Top ağlarda gol!
O ne? Sektirdi bir de topu sert geldiği için gelişini sol ayağıyla mükemmel bir gol attı Ronaldinho.
Harika bir plase. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruş bu işte. Vuruşun gol olacağını topa vurmaya hazırlanırken anladım resmen. Her zaman görmesek de onun imzasını taşıyan bir vuruş.
Seni takip edip beğeniyorum yazmış. Onun için de atacağım bu videoyu o zaman.
Petit. Puyol.
Yani muhtemelen %90 ihtimal atacağım. Onun için de güzel bir an olmuş olur.
Henrik Larsson.
Orada görmüş olsun konuştuğumu.
Şutunu çekti.
Oo, mükemmel gol.
Harika bir golü buldular ve skora denge geldi.
Alexis Sanchez de çok güzel bir gol attı. 1-1. Evet, maç çekişmeli olacak.
Beraberlik golü ve skor 1-1.
Güzel. Beklemiyordum açıkçası. Gerçi Sanchez'in şutlarının çok tehlikeli olduğunu biliyorum. Benim de yedeğimde var.
Andy
Ama yani defansımın yanından geçirerek güzel bir gol attı.
Lionel Messi. Puyol.
Engelleyemedim.
Kaleci topu eliyle oyuna sokacak.
Normalde böyle selamları falan alıyorum fakat dediğim gibi videoda görmesi için şimdi yazmadım bakalım.
Sanchez.
Şimdi odaklanalım. <laughs> Sonuçta as hesabımızdayız.
Armando Diego Maradona.
Rank maçındayız. Sanchez bir şut daha. Of, hadi canım.
Ve gol! Ağlarla buluşuyor.
Ya bu sefer Pedro'ymuş, Sanchez değil. Evet, bizi uzaktan şutlarla iki kere avladı.
Ayağının içiyle harika vuruyor. Topu ağlarla buluşuyor.
Gerçekten zorlanacağız.
Top çok iyi falso aldı. Öyle bir vuruş yaptı ki izlemesi çok keyif veren bir goldü.
Geri düştük. Ve yani ben normalde çok az gol yerim.
Skor 2-1'e geliyor. Tekrar santra olacak.
Fazla atmam, fazla da yemem yani. Ama iki tane gol yemiş olduk. Handanovic de iki tane <laughs> uzaktan gol yemiş oldu.
Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Ronaldinho. Pas koordinasyonu harika.
Onu size ilk gösterdiğim maçta iyi olmadı.
Rakip topu zor görüyor.
Evet, Ronaldinho şimdi karşı karşıya bir gol daha attık Ronaldinho'yla ve beraberliği yakaladık 2-2.
Gol şansı var. Gol maçta tekrar beraberlik. Ve bir gol daha.
Çok güzel bir video oluyor bu arada.
Ağları bir kez daha havalandırıyor.
<laughs> Abi açık verdim yazmış.
Alt köşeye giden güzel bir vuruş. Direğin yanında Yolladı içeriye. Kalecinin uzanması zor.
Çok güzel video oluyor. 4 gol gördük 25 dakika içinde.
Beraberlik golü geldi. Skor 2-2.
Ronaldinho şimdi pası verdi. Neymar geçti birinci. Ronaldinho'yu bıraktı.
Ronaldinho.
Ronaldinho bu sefer sağ ayağını alıp vurmayı denedim.
Bir şut denemesi. Şut şansı tanımadı.
Maalesef defans önüme geçti.
Top oyuncudan sekti. Korner.
Biraz Ronaldinho'nun üstüne oynuyorum, farkındayım. Aslında bunu yapmamam lazım. Hem size göstermek açısından biraz daha üstüne oynuyorum.
Diego Maradona.
Ama bu doğru bir şey değil. Takımın performansını da düşürür. Sizin de etkili pozisyonlarda diğer oyuncuları görmemenizi sağlayabilir.
İsabetli bir pas oldu.
Bu arada uzaktan şutuna dikkat etmeye çalışacağım.
Pedro. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler.
Bir tane daha uzaktan yemek istemiyorum.
Ronaldo.
Neymar şimdi Messi'ye doğru istediğim tarzda vermedi.
Ronaldinho. Pasını verdi.
Şimdi bekledim. Plase gider mi?
Kendi adına 3.
Hadi be.
golü kaydetme şansını kaçırdı.
Yine Ronaldinho ile şut ama bu sefer üstüne oynadığından değil.
Hat-trick geliyordu az kalsın ama olmadı. Maçın geri kalanında bir daha bu fırsatı yakalayabilecek mi acaba?
Bu sefer uygun bir pozisyon olabilirdi.
Frank de Boer.
Ama olmadı.
Pedro.
Çok güzel falso vermesine rağmen maalesef golü bulamadık. Pedro ile geliyor şimdi.
Tehlikeli geliyorlar.
Petit niyeyse bir ağırlaştı orada.
Golü bulamıyor.
Bir plase daha, az daha üçüncüyü yiyorduk.
Sanki biraz acele etti. Biraz daha sakin davransa daha farklı bir pozisyon görebilirdi.
Bilmiyorum, biraz ağır hareket ediyor oyuncularım.
Ronaldinho. Ronaldo.
Ronaldo Neymar'a bırakmıştık. Olmadı. Messi aradan, ah be.
Puyol.
Burada havadan pas tercihi daha doğru olurdu dostlar.
Sanchez.
Benim de bazen tabi doğruyu düşünemediğim zamanlardan birisi oldu bu da.
Maradona. Manu Petit.
Ara pas geldi. Of, tutamıyorum ha.
Henrik Larsson. Harika bir kurtarış.
Yalnız harbiden tutulmuyor. Yani onu gördüm arkadaşlar. Koşturmaya çalışmama rağmen olmadı. Şimdi Neymar'la bir pozisyon bulduk.
Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına.
Neymar saçmaladı, ters ayağına falan aldı.
Güzel bir pas.
Arkadaşlar ben ani bir değişiklik yapmak istiyorum takımda. Şu an çünkü takımı iyi görmüyorum. Şöyle Ronaldinho'yu şuraya alalım. Bir tek Ronaldo kalsın. Bu ikisi oynasın. Cevap verelim artık.
Şimdi bir oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Hakem düdüğünü çalıyor.
Hadi bakalım 2-2.
Anfield'da ikinci yarı başlıyor.
Çok teşekkür ediyorum o anda buradan bu arada. Tüm videolarını izlerim, takip ediyorum seni dedi.
Kuba.
Gerçekten bunlar benim için çok motive edici şeyler.
Frank de Boer.
Mutlu oluyorum.
Ronald Koeman.
Evet, şimdi Semedo gitti ama onu atmayacağım. Şöyle Boateng'e doğru döndük. Boateng, Quaresma, Ronaldinho, Ronaldo.
Ricardo Quaresma. Ronaldo. Kaleci izin vermedi.
Penaltı mı verdi? Evet.
Penaltı.
Oo, bir de kırmızı kart.
Penaltı kararıyla beraber müdahaleyi yapan oyuncuya hakem bir de kırmızı kart gösteriyor.
Biraz ağır oldu. Bilmiyorum sonradan kaydı mı, yani dokunabildi mi ama kırmızı kart bilmiyorum ağır oldu.
Karar şaşırtıcı değil ama ceza sahası içinde böyle bir müdahale yaparken herhalde o da kırmızı kart göreceğinin farkındaydı.
Çünkü avantaja giden bir pozisyon olabilirdi. Gerçi penaltının avantajı olur mu o da tartışılır ama dediğim gibi kırmızı biraz ağır oldu. Evet, bakalım şimdi rakibimiz 10 kişi kaldı. Bu arada ben 10 kişi kalan rakiplere çok zorlanıyorum. Ya bug'a girdi yalnız, hiç sevmem bu şeyleri de.
Penaltıdan golü buluyor.
Evet, köşeye doğru kaydırabildim. Böyle bug'a girdiğinde bazen kaymıyor çubuk.
Bugün 3. golünü de attı.
Ama kaydırabildim ve Ronaldinho hat-trick yapmış oldu böylece.
Hat-trick yaptı. Onu durduramıyor kimse. Gol makinesi resmen. Şapka çıkarıyorum kendisine. Şapka.
Ben değişikliklerin oyunu bize getireceğine inanıyorum şimdi.
3-2 oldu. Sert bir müdahale.
Faulü aldık. Bakalım kullanacak bir pozisyon olur mu dedim.
Hakem kartına başvurabilir.
Pek bir fırsat göremedim. Hadi size farklı bir şey deneyeyim o zaman. Oo, çok uzakmış ya.
Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Oo, hadi canım.
Çok iyi yer tuttu. Top Boateng.
Yalnız mükemmel bir frikikti, az daha giriyordu yani.
İyi bir müdahale. Topu kapıyor.
Çok yakındı. Kaleci son anda çıkarttı.
Pedro.
38 metreden atıyordum az daha.
Frank de Boer.
Sert vuruşla denedim. Bu arada videosu var ama bilmeyen arkadaşlar için Q'ya basılı tutarak, yani oyuncu değişme tuşuna basılı tutarak sert şut çekebilirsiniz.
Petit.
Oyuncu değişmeye basılı tutup şuta basacaksınız. Petit çok ağır bugün bu maç niyeyse. İnanın döndüremiyorum şu an onu.
Koeman.
Çok zorlanıyorum onu döndürmekte. Boateng giderse tutamazlar derken gitmiyor ya.
Boateng.
Evet, Ronaldo atar bunu yerden.
Süratle ilerliyor. Vuruşunu yaptı.
Yapma be.
Kurtardı. Top dışarıda.
Saçma goller kaçırıyorum.
Korner.
Aslında bunun metası bu. Hani vurabileceğim en iyi vuruş yaptım yerden.
Topu uzaklaştırıyor.
Ama olmadı. Boateng iyi kafa vurur.
Top savunmadan çıkıyor.
Kötü bir orta açtım.
Korner.
Bu sefer daha iyi açmayı ayarlamaya çalışacağım.
Boşta kalan top.
Evet, kafayı vurmadı Boateng maalesef.
Tehlikeli olabilir.
Şöyle bir çekeyim topu yerden.
Boateng'in ortası. Ve top kalecide kaldı.
İyi gördüm orayı fakat istediğim gibi atamadım tam olarak.
Süper şampiyona doğru gideceğiz bakalım, rank maçları daha fazla gelecek çıkarken.
Aubameyang. Pedro Rodriguez.
Biliyorsunuz her sezon süper şampiyon oluyoruz. Bu sezonda olmak için elimizden geleni yapacağız.
Vidal.
Daha fazla atmaya çalışacağım sizin isteğiniz doğrultusunda.
Faul yapıyor.
Evet, Koeman faul yaptı.
Gözler şimdi hakemde.
Koeman'ı tarif edecek olursak stoper gözüküyor ama Vidal'den bire iyi şut çeken bir oyuncu. Şutör özelliği için onu tercih ettim.
Kaleci serbest vuruşu kullanmayı
Yani şut çekmeyi seviyorsanız orta sahadan ve Barcelona takım renginiz varsa siz de tercih edebilirsiniz. Bu arada hızlı bir atak olur mu diye şöyle bir yoklayalım.
Luis Ronaldo.
Evet, Ronaldinho'ya doğru attık fakat Alba'dan omzu yedik.
Martin Caceres. Boşta bir arkadaşı var.
Şimdi Ronaldinho.
Şutunu çekti.
Ah be, plasiyi attık.
Topa engel oldu. Köşe vuruşu kullanılacak.
Olmadı.
Farkı açma şansı.
Biraz üstüme gelmesini beklemiştim. Pek gelmedi. Hadi diğer taktiğimizi deneyelim. Quaresma'ya şöyle pas atıyoruz biliyorsunuz. 4 çizgi arka direğe deneyeceğiz. Todibo var orada bak.
Quaresma şimdi ortaladı.
Hop.
Luis Ronaldo.
Ya. Ronaldo neler yapıyorsun? Gerçekten Ronaldo beni çok zorluyor. En alta bakmıyor gerçi. Yani en altın bir üstündeki form grafiği.
Frank Ribery. Artık maçta son 9 dakika.
Ama bilmiyorum ya, bu kadar kaçırması en alttayken bile normal değil.
Durumu tersine çevirmek için çok da fazla vakitleri yok.
Bu arada tehlikeli geliyor.
Ama taraftarlar ümidini kesmiş değil. Evet, maç 90 dakika.
Aldık. Geri kaptırdık.
Bir dakika sonra ne olacağını bilmiyorsunuz.
Çalım yedik.
O yüzden taraftarlar son düdük çalana kadar desteğe devam etmeliler. Kaleci topa hakim oldu.
Kaleci aldı. Belki tek indirirsem tehlikeli olabilir. Ronaldo indirdi. Quaresma. Şimdi Boateng'in önüne. Boateng çok sever bu pozisyonları.
Çok önemli bir an.
Boateng gitti.
Sıyrıldı rakibinden. Şut! Maç 11'e 11 oynansa belki de şu an bu gol olmayacak.
Yerden çok güzel bir gol. Bu biraz meta'yı bilmekle alakalı bir şuttu dostlar.
Böyle varsayımlar yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim.
Yani yerden vuruş orada daha çok giren şutlardan biri.
O oyuncunun eksikliğini en çok hissettikleri anlardan biri buydu.
Kaleci böyle açıkçası biraz bug'da kalır gibi yiyebiliyor.
Tek bir oyuncunun oyundan atılması bile bütün takımın dengesini bozabiliyor.
O açıdan vurabilirsiniz.
Ard arda goller.
Bu arada rakibim gerçekten <clears throat> rankına göre ve kadrosuna göre çok iyi oynuyor.
Skor 4-2.
Beni çok zorladı.
Hakem maçtaki normal süreye 3 dakika daha ekleneceğini işaret ediyor.
Ellerine sağlık. Yeni takımı gösterdiğimiz videoda Ronaldinho'nun hat-trick yapması ve 6 gollü bir maç olması gerçekten beni de çok mutlu etti.
Vidal.
Umarım siz de beğenmişsinizdir bu arada videoyu.
Ronaldinho.
Çıkmadan da videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar.
Son düdük ve maç bitti sayın seyirciler.
Aynı zamanda kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olabilirsiniz, hem de en yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Rakibin eksik kalmasıyla beraber galibiyete ulaşmakta çok zorlanmadılar.
En beğendiğiniz yeni transferim hangisi onu da yazmayı unutmayın. Ronaldinho, Koeman ve Handanovic aldık. Sanchez, Boateng falan yedeklerimizde, onlar da yeni. Sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Daha fazla 1v1 videosu için like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.